Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, Arapça Metin Okuma yüz on dokuzuncu derste yine beraberiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Kün sathiyen ma'a men la teliku bihimul a'maku. Evet, bir tavsiyeyle başlıyor. Kün ol. Evet, sathiyen, yüzeysel. Türkçe'de kullanıyoruz. Sathi kelimesi, satıh kelimeleri kullanılıyor. Haddi müdafaa yoktur, sath-ı müdafaa vardır. Evet, sözünde olduğu gibi kün sathiyen, yüzeysel ol. Kimle beraber? Me'amen, o kimseyle beraber yüzeysel ol. Peki o kimse kim? Ya da o kimseler? La teliku, layık olmaz. Bihimul a'maku, onlara derinlikler layık değildir. Yani derin düşünce ve derin anlayışların, derin fikirlerin kendilerine layık olmadığı kişilerle sen sathi ve yüzeysel ol. Madem ki onlar senin derinlikli sözlerini veya düşüncelerini veya davranışlarını anlamıyorlar, bu fikirleri gereği gibi takdir edemiyorlar, seni ve fikirlerini, o zaman sen de onlar gibi davran. Nasıl ki onlar yüzeysel, sathi davranıyorlar, sen de onlara yüzeysel ve sathi davran diyor. Evet, manidar bir söz. İkinci sözümüze geçebiliriz kıymetli Arapça severler. Efkârun ve nazariyatun felsefiyetun. Evet, mana itibariyle efkârun fikirler ve nazariyatun felsefiye ve felsefi nazariyeler. Seeleni ahaduhum, onlardan birisi bana sordu. Tabi onların kim olduğunu söylemiyor. Hel ente ma'at teyyâris selefi, sen selefi akımla birlikte misin? Yani selefi akıma mı tabisin? Em yoksa ya da Et-teyyâril liberali ya da liberal akıma mı sahipsin? Em ya da el ilmani, laik akıma mı sahipsin? Laik misin? Em ya da el ihvani, ihvani müsliminden misin? İhvani Müslimin hareketinden misin? Evet. Hangi akıma müntesipsin diye onlardan birisi bana sordu, insanlardan birisi bana sordu. Teyyar akım, çoğulu teyyarat gelir, akımlar. Peki cevap olarak ne demiş bakalım? Gultu lehu. Ben ona dedim ki, soruyu sorana, yani sen selefi akıma mı, liberal akıma mı, yahut laik akıma mı ya da ihvanı müslimine mi müntesipsin diye soran kişiye cevap olarak gultu lehu, ben ona dedim ki ene ben ma'at teyyaril kehribai, ben elektrik akımına sahibim. Ellezi, o elektrik akımı ki ismi mevsul, etemenna, umuyorum ve temenni ediyorum ki en yus'ikahum, onların hepsini birden yukarıda bana sorarken saymış olduğun bütün bu akımların sahiplerini çarpsın. Benim sahip olduğum elektrik akımı cemiyan hepsini. Ta ki liyaudu, dönmeleri için, liruşdihim, rüşt sahibi olmaları ve akıllarını başlarına devşirmeleri için ve ya'rifu, tanımaları için, ennel ittihade, birlik beraberlik, kuvvetun, bir güçtür, bir kuvvettir. Bunu anlamaları, idrak etmeleri için benim sahip olduğum elektrik akımı bu bütün diğer akımları çarpsın ki bunlar diyor akıllarını başına devşirsinler ve birliğin güç olduğunu anlasınlar ve bil i'timadi ala ba'dihim, ve birbirine güvenmeyi öğrensinler. Ta ki biz ne yapalım? Nusbihu olalım.
Nusbiha olalım. Ekrabe, daha yakın olalım. Lil hakikati, hakikate ve gerçeğe daha yakın olalım. Vel firkatu, ayrılık gayrılık, da'fun, zaaftır, zayıflıktır ve hemeciyetün, barbarlıktır. Evet, ayrılık, firkat, ayrılık, da'fun, zayıflıktır ve hemeciyetün ve barbarlıktır. Güzel bir söz. Biraz ironi ihtiva ediyor. <clears throat> Evet, bir diğer söze geçebiliriz kıymetli Arapça severler. Mevsuatul efkâril insaniyeti vel felsefiyeti. Felsefi ve insani fikirler ansiklopedisi. Mevsu'a ansiklopedi. İzâ nekaltel müşkilete ila müdirike fe ente mürasilun. Şayet izâ nekaltel müşkilete, eğer problemi ila müdirike, müdürüne aktarırsan, nakledersen, fe ente mürasilun, sen bir aktarıcı ve elçi sayılırsın. Ve izâ nekalteha, şayet problemi aktarırsan, nakledersen, ma'a iktirahin bihalliha, çözümüyle beraber, çözümüne ilişkin bir fikirle beraber, çözüm önerisiyle beraber problemi müdüre aktarırsan, yani bir çözüm önerisi getirerek aktarırsan, fe ente müsteşarun, sen bir danışmansın, müsteşarsın. Yani kendisiyle istişare edilen, kendisine danışılan kişisin. Emma izâ nekalteha, amma ve lakin sen onu, o problemi nakledersen, naklettiğinde, ve kad baderte fi halliha, o problemi çözmek için harekete geçmiş isen, fe ente gaidun, sen lidersin, sen bir lidersin. Evet, yukarıdakilerin hepsine nekra oldukları için bir elçisin, bir ulaştırıcısın, bir danışmansın, bir yöneticisin diye bir kelimesini <clears throat> koyabiliriz. Nekra oldukları için. Evet, bu da bir bakış açısı kıymetli Arapça severler.
Evet, hemen hemen sona doğru yaklaşıyoruz. Evet, Fudayl bin İyaz'ın bir sözünü sizin için seçtim. Fudayl bin İyaz çok büyük bir şahsiyet elbette. Ee, önceki hayatında eşkıyalık yapıyor. Ama sonradan tövbe ediyor. Tövbe-i nasuh ile ve Sufiye'nin, ehli tarikin çok büyük şahsiyetlerinden biri haline geliyor. Diyor ki Fudayl bin İyaz rahmetullahi aleyh, belagani, bana ulaştı ki ennel fesakate, fasık kelimesinin çoğulu fesaka geliyor. Yani fısk ehli, ehli fısk, fasıklar, minel ulemai, alimlerden, bilginlerden fasık olanlar, yani fıskı fucur işlerle iştigal edenler, bilginlerden, alimlerden, yübde'u bihim yevmel kıyameti, kıyamet günü yani kalkış günü, ilkin onların hakkından gelinir. Gable abedetil evthani, puta tapanlardan önce abede, abid kelimesinin çoğulu, evthan, veten kelimesinin çoğulu, put putlar, abid abede. Diyor ki Fudayl bin İyaz, bana ulaştı ki kıyamet gününde, mezardan kalkış gününde ilkin defteri dürülecek olanlar, hesaba çekilecek olanlar, puta tapanlardan önce alimlerin fasık olanlarıdır. Buna ilişkin bana bir haber ulaştı diyor. Evet, bu neyi hatırlatıyor bize? İlkin üç zümrenin cehenneme atılacağına ilişkin Peygamber Efendimiz haber veriyordu hadis-i şerifte. Onlardan birisi neydi? Şan için, şöhret için, nam için bilgi edinendi. Ne kadar çok biliyor, ne kadar çok okumuş desinler diye gösteriş için ilim tahsil eden, Allah rızası için değil de dünya makam mevkileri için, şan için, şöhret için ilim tahsil edenler ilkin cehenneme atılacak diyordu Peygamber Efendimiz. Diğer ikisi de nam için, şöhret için zekat veren zengin ve nam için, şöhret için çarpışan mücahit.
Savaş esnasında kahraman desinler diye savaşıyor. Hükmen şehit düşüyor fakat gerçek hakiki şehitlerin eriştiği mertebeye erişmeyi bırakınız, çok aşağı vaziyette ilkin cehenneme atılanlar arasında yer alıyor. Evet, dikkat etmek lazım. Bir diğer söz İbnül Mu'tez rahmetullahi aleyhi ait. Eşeddül ulemâi tevadu'an ekseruhum ilmen. Alçak gönüllülük, tevazu, alçak gönüllülük bakımından, açısından alimlerin en önde olanları ekseruhum ilmen, onların en fazla bilgili olanlarıdır. Ne kadar çok bilgisi varsa bir kişinin o kadar tevazusu fazla olur. Alçak gönüllülüğü fazla olur. Yani bilgisinin paralelinde, doğrultusunda ne kadar bilgiliyse o kadar görgülü olur. O kadar alçak gönüllü olur. Fel mekânul münhafidu, deniz seviyesinde olan yer, yani alçakta olan yer, ekserul biga'i maen, yeryüzündeki yerlerin su bakımından en çok olan yerleri en aşağıda, en çukurda olan yerleridir. Bununla ilgili bir anekdotu sizinle paylaş, paylaşmak isterim. Kıymetli Arapça severler. Şırnak'ta vatani görevimizi yaparken rütbeli bir komutanımız bize elini uzattı. Uzatınca tabii makam mevki olarak rütbece bizden yüksekte olduğundan dolayı biz onun elini öpmek istedik. Fakat elini vermedi, çekti. Tabii araştırmış dosyamızı filan, üniversite mezunu olduğumuzu işte vesaire bakmış. Bize sordu. Neden bu kadar tahsil yaptığınız halde bizim elimizi öpmek istediniz diye sordu komutan. Ben de gayri ihtiyari düşünmeksizin spontane bir şekilde daha önce kalbimizde, zihnimizde olmayan bir cümleyi o zaman kendisine sarf etmiştim. Yeryüzünde bütün ırmaklar, nehirler, dereler, çaylar alçak olan yerlere doğru akarlar. Biz de alçak gönüllü olalım, aşağı seviyede, deniz seviyesinde olalım ki insanlar bize doğru aksınlar dedim komutanım. Onunla dostluğumuz öyle başlamıştı. Daha sonra sivil hayatta da bizi ziyarete gelmişlerdi. Evet, bu söz bize onu hatırlattı.
Son sözümüzü sizlerle paylaşıyoruz kıymetli Arapça severler. Son sözümüz Maverdi'ye ait. Maverdi bin elli sekiz senesinde vefat ediyor miladi. Edebü Dünya ve Din diye meşhur bir kitabı da var. Galel Maverdi rahimehullah, Allah ona rahmet eylesin. Maverdi dedi ki, İ'lem, bil, ennel hayâe, şüphesiz haya, utanmak, fil insani, insanda, gad yekûnü, olur, min selâfeti evcuhin, üç bakımdan olur. Ehaduha, bu üç bakımdan birisi, hayâuhu minallahi, yani üç çeşit haya vardır demek istiyor. Üç çeşit haya vardır. Hayâuhu minallah, hayanın birisi kişinin utanmasıdır. Minallahi, Allah'tan haya etmesidir. Peki bu nasıl olur? Ve yekûnü bimtithali evamirihi vel keffi an zevacirihi. Cenab-ı Hakk'ın sakındırdığı hususlardan, haramlarından el çekmek, kef, el çekmek ve emirlerine imtisal etmekle olur bu. Eğer Allahu Teala'nın emirlerine imtisal edersen ve sakındırdığı şeylerden de el çekersen, ondan, Cenab-ı Hak'tan, Allah'tan haya ediyorsun demektir. Ethani, hayanın ikinci çeşidi, hayauhu, kulun hayasıdır, minen nasi, insanlardan. Bu nasıl olur? Ve yekûnü, bu da olur, bi keffil eza, eziyeti kaldırmakla ve terkil mücaherati bil kabihi, çirkin olanı açıktan işlememekle, çirkin olanı açıktan işleme, işlemeyip terk etmekle ve yoldaki, efendim şuradaki buradaki sokakta caddedeki eziyeti, insanlara eziyet veren çalı çırpı, tiken vesaire, bunları taş, bunları yoldan kaldırmakla meydana gelir. Es-salisu, hayanın üçüncü çeşidi, hayauhu, kulun hayasıdır. Min nefsihi, kendi nefsinden. Peki bu nasıl olur? Ve yekûnü, bu da olur. Bil iffeti, iffet ile olur.
Yani namusunu korumak ile olur. Ve siyanetil helvati ve yalnız kaldığı vakitlerde, yalnız kaldığı vakitlerde halvetin hakkını korumakla olur. Peki hak, hakkı nasıl korunur halvetin? Gizli, insanların aşina olmadığı yerlerde, kendisini görmedikleri yerlerde kişinin sakınması, günahlardan, hatalardan, suçlardan sakınmasıyla gerçekleşir. Femeta, şu durumda, femeta kemüle hayaul insani, insanın hayası ne zaman yetkin hale gelirse, mükemmel hale, kamil hale gelirse, olgun hale, min vucuhihi selaseti, bu üç çeşit haya açısından, haya bakımından insanın hayası mükemmel hale geldiğinde, ne zaman gelirse, fakat kemület fihi esbabül hayri, o kişide hayrın sebepleri, hayra götüren sebepler kamil ve yetkin hale gelmiş demektir. Ventefet anhu esbabu şerri. Böyle bir kişiden kötülüğe, şerre götüren sebepler zail olur, yok olur. Vasara bil fadli meşhuran. Böyle bir kişi, yukarıda geçen hem Allah'tan haya eden, hem insanlardan haya eden, hem kendinden haya eden kişi vasara bil fadli meşhuren, fazileti ve erdemiyle meşhur olur, tanınır hale gelir ve bil cemili mezkuren, ve güzel yad edilir, güzelliklerle anılır, hatırlanır diyor söz bize. Evet. Es'adallahu sabahakum ahibbeti demiş. Ey dostlarım, sabahınız demiş, Allahu Teala sabahı şeriflerinizi hayra çıkarsın demiş. Tabi bunu sabah mesajı olarak düşünüp yazmış bunu yazan. Her ne kadar şu anda akşam vaktinde, gece vaktinde olsak da. Evet. Aşağıda ne yazıyor yeşil ve kırmızı yazıda? Orayı okumaya çalışalım. Ecmelu ma qara'tu fil lugati vel edebi. Edebiyatta ve dilde okumuş olduğum en güzel şey, en güzel söz.
diye tercüme edebiliriz. Ecmelü ma qara'tu. Okumuş olduklarımın en iyisi, en güzeli. Fil lugati, dilde, yani Arap dilinde, vel edebi, Arap edebiyatında. Arap dili ve edebiyatında okumuş olduğum şeylerin en güzeli diyor bu yukarıda geçen söz. Evet kıymetli Arapça severler, böylece yüz on dokuzuncu dersimizi eda etmiş olduk. Sizlere Allah'a ısmarladık derken, kalın sağlıcakla derken küçük bir ricamız olacak. Henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı ve sol alt köşeden beğenide bulunmanızı istirham ederiz. Allah'a emanet olun.